Öncelikle merhaba, ben Hatice Toyran. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Proje dolayısıyla kızımla tanıştığımız kitaplar şu an elimde. Kitapların hepsi çok güzeldi. E, hepsiyle çok farklı yolculuklar yaptık. Çok farklı bilgiler edindik kızımla. Kitapları severek okuduk. Meydan okumalarımızı, e, soru hazırlamalarımızı ve sınıftaki Yasemin hocamızla değerlendirmeler çok güzeldi. Bize çok şey kattı aile olarak. Her yazar görüşmesi öncesi kızımla çok heyecanlanıyorduk. Çok güzel bir hazırlık süre, sürecimiz oluyordu. Ee, çok güzel sorular hazırlıyordu kızım. Çünkü kitapları yaşayarak okuyordu. Bu çok önemli. Ee, biz kitap okumayı çok seviyoruz. Ee, bu projede de olmaktan tekrar söylüyorum çok mutluyuz. Ee, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir kitap, bir hayat.